Merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal bilgiler dersimizde etkin vatandaş, birey ve toplum ünitemizden güzel bir yarışma yapacağız. A takımı yukarıdaki takım el sallayın. Evet. B takımı aşağıdaki takım el sallayın. Evet değerli arkadaşlar, hazır mısınız? Güzel bir alkış alalım o zaman. Evet. O zaman Rüveyda ve Mustafa hemen gelip maskelerinizi takıyorsunuz. Hemen geliyorsunuz. Evet. Eller arkada arkadaşlar, haksızlık olmasın. Birinci olan gruba çekilişle beş arkadaşınıza soru bankası hediyemiz olacaktır. Evet. Soru bir. En az iki kişiden oluşan ortak amaçları ve görüşleri olan insan topluluğuna ne denir? Grup. Evet. B takımını alkışlıyoruz. Evet. Hemen Azra ve Berkay hemen geliyoruz. Hem grup hem kurum olan en küçük yapı hangisidir?
Aile.
Aile dedi. Durum bir bir yaptı Berkay. Evet. Hemen geliyorsunuz. Grup ya da kurumlarda üzerimize düşen göreve ne denir? Hasan? Değil. Değil. Evet, ne denirdi? Rol denirdi arkadaşlar. Evet. İkinci sorunuz geliyor. En temel hakkımız nedir? Yaşama hakkı doğru. Evet. Hadi gelin bakalım. Kaç kaç oldu durum?
Hocam iki bir.
iki bir. Evet.
İki iki değil mi? Hayır, iki bir.
Haklarını ve evet, haklarını ve sorumluluklarını bilen, zamanında yerine getiren kişiye etkin vatandaş denir. Doğru. Hemen hızlı bir şekilde. Evet. Etkin vatandaşın devlete karşı bir sorumluluğunu söyleyiniz. Askerliğe gitmek, askerlik yapmak doğru. Evet, hemen hızlı bir şekilde. Kaç kaç oldu? Berkay sayıyor musun? Kaç kaç?
Üç iki hocam.
üç iki.
Hocam iki. Üç üç. Üç iki. Üç iki. Hocam iki. Bir puan. Hadi hadi hadi.
Evet. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Evet. Bir olayın birden çok nedeni ve sonucu vardır. Olayın çok boyutluluğu doğru.
Üç üç hocam.
Evet. Haydi bakalım. Hemen.
Dünya Çocuk Haklarını Koruyan Kuruluş. UNICEF doğru. Pelin ne oldu? Evet. Hemen geliyorsun. Baran, Baran hemen gel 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 gel. Evet. Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre kaç yaşına kadar çocuk? on sekiz yaşına kadar çocuk sayılır. Evet. Hemen geliyorsunuz. Hemen. Evet. Ülkemiz Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni kaç yılında imzalamıştır?
Bizim istediğimiz soru.
bin dokuz yüz değil.
bin dokuz yüz doksan.
bin dokuz yüz doksan doğru. Evet. Evet.
seksen dokuz.
Yok, doksanda imzalıyor. Evet. Ö- Ömer oynamadın değil mi sen Ömer? Ömer gel. Mu- Mustafa. Mustafa, Mustafa, Mustafa gel hemen. Muhammed Mustafa gel. Evet. Oynayacağız. Şimdi oynayacağız. Mustafa evet. Tamam o zaman gelmek istemiyorsan Berkay sen gel. Devam edelim. Üç kişi daha var. Evet.
Üç kişi bir kişi oynamayacak.
Evet, herkes oynayacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Sorumuz şu. Sorumuz şu. Evet. Sosyal bilgiler dersinin bir tanesinin faydası.
Çocuk hakları işte diyorsun ya.
Çocuk haklarını öğretir. Doğru. Evet. Gel bakalım. Evet Eren.
Nasıl bir şey bu ya?
Evet.
Ben burada şanssızım.
Evet, hazır. Kolay bir soru sorayım arkadaşlar. Evet. Rollerimiz biliyorsunuz doğuştan.
Abi veya abla olmak.
Abi veya abla olmak doğru. Evet. Gel bakalım Mustafa. Evet. Kim oynamak ister o gruptan? Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Evet. Evet. Durakta bekleyen yolcular. Grup mu, kalabalık mı? Kalabalık doğru. Evet. Şimdi hemen bir skora bakalım arkadaşlar. Hemen bir.
Evet. Arkadaşlar hemen kendinizi alkışlayabilirsiniz. Birinci olan grup sizlersiniz. Değerli arkadaşlar, aranızda çekilişle beş arkadaşınıza soru bankası hediyesi var. Yine Yine değerli arkadaşlar, kazanım değerlendirme sınavı yapacağım önümüzdeki dersimizde. yirmi soruluk bir sınav. Orada da değerli arkadaşlar full yapan veya bir yanlış yapan arkadaşa soru bankası hediyesi var. Sosyal bilgiler dersinde bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka yarışmada ve dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Suyu kalın.